Mübarek Ramazan-ı Şerif'in artık son cuması, önümüzdeki hafta artık bayram ve o sayılı günler artık tükendi hakikaten. Eyyâmen me'dudat Kur'an ifade etmişti Ramazan-ı Şerif. Sayılı günler, bu sayılı günlerde sayısız mükafat elde etmenin yolu, yöntemini Rabbimiz bize sundu, bize lütufta bulundu, ikramda bulundu ve bu ikram sofrası, ilahi ziyafet sofrası şu anda da açıktır ve devam etmektedir. Hatta Ramazan-ı Şerif'in son on günü fazilet açısından, mükafat açısından, bereket, rahmet, mağfiret açısından geçen günlerden daha kıymetli, daha önemlidir. Bunu biz neye binaen ve neye istinaden diyoruz? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin örnek yaşantısına binaen. Peygamberimiz özellikle son on günde tamamen mescide yerleşirdi, mescidde itikaf ederdi. Evden artık zaruret bir yorganını alır, mescide giderdi. Geceleri mescidde geçirir, ibadetle zaten gündüz, gün içinde de oruçlu mescidde, yani mescidi mesken edinirdi son on gün içerisindeki. Çünkü Kadir Gecesi de bu on gecenin içerisinde. Her ne kadar farklı görüşler olsa da Ehl-i Beyt ekolüne göre üç gece içerisinde aranmalıdır. on dokuz, yirmi bir, yirmi üç. Ehl-i Sünnet kardeşlerimiz yirmi yedinci geceye sabitlemişler. Ama biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında görüyoruz ki net bir şekilde tayin etmiyor. Kadir Gecesi doğru bir gecedir. Tek bir gece. Ama o geceyi özellikle böyle e, gizli kalması istenmiş. Yani bir nevi hikmeti gizliliğindedir. Müminler her geceyi kadrini, kıymetini bilsinler. Her gecede Kadir Gecesini arasınlar. Sanki böyle bir mesaj verilmiş olsa gerek ki özellikle Resulullah'ın bu davranışı, yani son on geceyi mescitte geçiriyor olması da ciddi anlamda bir ipucu vermektedir. Bir aydan hayırlı işte Kadir Gecesi'nin bulunduğu o geceleri, o günleri idrak etmekteyiz. Ehl-i Beyt kaynaklarından gelen rivayetlere göre yirmi üçüncü gece, yani geçtiğimiz dün akşam Kadir Gecesi ve bugün Kadir Günü, yani Kadir Gecesi gibi Kadir'in günü de bereketlidir, kıymetlidir.
Ve aynı zamanda Cuma günü bugün, Cuma gününün kendisi müminler için bir bayram günü. Haccül fukara, fakirlerin haccı olarak nitelendirilmiştir Cuma günü. Bir diğer önemi ise Ramazan-ı Şerif'in özellikle son cuması, Kudüs Günü, uluslararası yani Dünya Kudüs Günü. Dünya Kudüs Günü, bütün Müslümanlar İslam aleminde, İslam dünyasında bugün Filistin'e ve oradaki o mazlumlara, onlarla dayanışma günü. Mescid-i Aksa'yı özgürleştirmek için hareket etme, teşebbüs etme günü. Orada o milyonlarca Müslüman mazlum kalmış, onlara destek verme gücü, zalim gasip İsrail'e karşı gelme günü, kahrolsun İsrail deme günü. Bu böyle bir önemi de var aynı zamanda bugünün. Peki Kudüs bizim için niye bu kadar önemlidir? Kudüs, bakın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında çok önemli bir e, olay, hadise var ki hiçbir peygamberin hayatında böyle bir olay yok. Miraç hadisesi. Miraç hadisesi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Mescid-i Haram'dan, Kabe-i Muazzama'dan Mescid-i Aksa'ya doğru götürülmesi, oradan da göklere yükseltilmesi, yedinci göğün oralara yükselmesi öyle bir noktaya varıyor ki Cebrail Emin'in bile artık ya Resulallah ben buradan öteye gidemem, buradan öteye bir milim gidecek olursam yanıp kül olurum dediği Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Rabbi ile buluştuğu o Miraç, Miraç hadisesinin tahakkuk ettiği yerdir Mescid-i Aksa. Mescid-i Aksa aynı zamanda Müslümanların ilk kıblesidir. Bu Miraç hadisesi İsra suresinde Rabbimiz dile getirirken çok ilginç ve çarpıcı ifadeler kullanıyor. Allah peygamberini götürdü demiyor. Allah kulunu götürdü diyor. Kulunu. Çok önemlidir. Miraç hadisesine bakın, iki surede söz ediliyor. Bir İsra suresi, bir de Necm suresi. Her iki surede de dikkat edin. Allah Celle Celaluhu kulu tabirini kullanıyor. Esra bi'abdihi. Allah geceleyin kulunu götürdü. Yani bu yolculuğun bir yatay bir de dikey serüveni vardır. Yatay olan bölümü Mescid-i Haram'dan, Kabe'den Kudüs'e doğru. Gece vakti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem amcası kızı Ümmü Hani'nin evindeyken öyle naklediliyor. Orada Mekke'den işte Cebrail, Mikail, İsrafil bunlar geliyorlar ve Burak isminde bir binek getiriyorlar Resulullah'a. Resulullah o bineğe biniyor ve fiziki anlamda, bazıları dediği gibi öyle ruhani bir yolculuk değil. Hayır, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem fiziki olarak bedeniyle o semavi bineğe biniyor ve gidiyor Mescid-i Aksa'ya gidiyor. Orada kulunu götürdü demesi gerçekten ilginç. Yani yükselmenin yolu kulluktan geçer mesajını veriyor adeta Rabbimiz. Ey insan, eğer yükselmek istiyor isen, eğer değer elde etmek istiyor isen tek yolu vardır. Allah'a kul olmak. Allah'a kul olur isen miraca çıkabilirsin. Miraca başka türlü çıkılamaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kulluğundan Subhanellezi esra bi nebiyyihi demiyor. Necm suresinde de aynı şekilde evha ila abdihi ma evha. Allah Celle Celaluhu ona, kuluna vahyedeceğini vahyetti diyor. Kuluna. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu anlamda gerçekten kulluğu, Allah'a olan teslimiyeti, onun diğer özelliklerinin yanı sıra bize daha fazla örnek olmalıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gerçekten iyi bir kul idi. Teslim olmuş, canı gönülden teslim olmuş iyi bir kuldu ki Allah Celle Celaluhu onu kendisine Habib olarak seçti. Onu alemlere rahmet olarak gönderdi. Onun bütün davranışlarını, bütün ahlakını ümmete örnek olarak sundu. Kulluk. Evet, böyle bu detayı arz ettikten sonra devam edelim. Miraç hadisesi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o şekilde o yolculuğu yapıyor. Hatta döndükten sonra gördüklerini anlattığında e, tekzip ediyorlar Peygamberimiz. Böyle bir şey olamaz, sen kurgudur falandır. Bir ilginç nokta daha vardır. Dikkat edin, Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimizin o e, azılı düşmanları Peygamberimize yalancısın tabirini kullanmamışlardır. Peygamberimize kahin demişlerdir, mecnun demişlerdir, sahir demişlerdir, sihirbaz, büyücü, kahin. Ama yalancı tabirini kullanmamışlar. Bu ilginçtir. Peygamberimize çünkü yalan asla görmemişler. Onun hayatında asla yalana yer olmamıştır. Nübüvvetinden önce de sonra. Dolayısıyla Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sen işte büyülenmiştin falan gibi dediklerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem detay verdi o yolculuğunda.
Döndüğü sırada falan bölgede falan kabilenin kafilesini gördüm, kervanını gördüm, develerini kaybetmişlerdi. Onların işte şu renkteki bir su kırbası vardı, ondan aldım su içtim. Ondan sonra falan yerde bütün bu detayları veriyor ve söylediği o detaylar, diyorlar işte Kureyş'in kafilesi nerede? Ten'im bölgesindedir ve şu anda şehre Mekke'ye girmek üzeredir şeklinde bu detayı veriyor. Hakikaten görüyorlar, verdiği detaylar hepsi de çıkıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç hadisesinin tahakkuk ettiği, gerçekleştiği bir yerdir Mescid-i Aksa. Ve bir süre Müslümanlar namazlarını oraya doğru kıldılar. Namaz ki dinimizin direği, en önemli ibadetimiz, olmazsa olmazımız. Namazımız eğer kabul olursa oruç, hac, diğer ibadetler kabul. Namaz bir Müslüman için pasaport gibidir. Sırattan geçiş belgesidir, cennete giriş belgesidir. Namaz varsa senin diğer ibadetlerinin kıymeti vardır. Çünkü namaz Allah'a kulluğun göstergesidir. Alın secdeye gidiyorsa bedeninin en yüksek noktası ayağınla aynı seviyeye gelecek kadar eğiliyorsa demek ki tamam, sen Allah'a kul olmuşsun. Diğer konularda kusurun, eksiğin olabilir, onları da Rabbül Alemin affeder. Asıl olan namazdır. Dolayısıyla namaz ibadeti, o namaz ibadetini Müslümanlar bir dönem Mescid-i Aksa'ya doğru kıldılar. Yüzlerini çevirdikleri ta ki emir geldi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. Yüzünü Mescid-i Haram'a doğru çevir. Peygamberimiz namaz esnasında namaz kılarken yüzünü çevirdi. Kudüs'ten Mescid-i Haram'a doğru çevirdi ve o namazı o şekilde tamamladı. Onun için Medine'de gitmiş olanlar ziyaret etmişlerdir. Mescid-i Kıbleteyn, iki kıbleli mescid diye bir mescid vardı. Orada bu ayet Resulullah'a iniyor ve o günden sonra Peygamberimiz emrediyor, Müslümanlar artık Mescid-i Haram'a doğru namaz kılıyorlar. Yani Müslümanların hayatında böyle bir öneme haiz bir mescittir ve Mescid-i Haram'dan sonra en faziletli, yani Mescid-i Haram'dan sonra ibadet edildiğinde en fazla feyiz alınan, sevap alınan, mükafat alınan bir mescittir. Beytüllahm gibi Hazreti İsa Mesih'in doğduğu yer oradadır. Hazreti İbrahim Halil'in mezarı oradadır. Yani böyle tarihi açıdan desek, kültürel açıdan desek, İslam e, coğrafyasında, coğrafi anlamda e, bulunduğu konum itibariyle desek, yani nerede dersek gerçekten e, Filistin konusu, Kudüs konusu Müslümanlar için gerçekten önemli, kıymetli bir konudur ve en önemlisi de hak batıl mücadelesinin arasında sembolüdür. Mustazaflarla müstekbirlerin, zalimlere karşı duruşun sembolüdür. Yani bir avuç zalim gelmiş, senin toprağını işgal etmiş, elinden almış, kafana döve döve senin elinden almış, işgal etmiş ve o işgalini de sürdürüyor. Gün geçtikçe de azgınlaşıyor, katlediyor, evinden çıkarıyor senin kardeşlerini ve sen hiçbir şey yapmıyorsun, buna karşı hiçbir şey yapmıyorsun. Dolayısıyla böyle bir günün adıdır aslında Kudüs Günü. Kudüs davasına sahip çıkmak aslında o değerlerimize yeniden bir dönüş yapmak anlamına gelmektedir. Yani biz Mescid-i Aksa bizim için nedir? Oradaki Müslümanlar bizim için ne anlama geliyor? Filistin ne ifade ediyor? Bunları böyle bir gözden geçirmek, mazlum, zalim kavramlarını bir daha gözden geçirmek. Bir yerde zulüm varsa acaba Müslüman olarak bizim görevimiz nedir? Müslüman, zalimin, zulmün karşısında duran kişidir. Zulme boyun eğmek en büyük günahlardandır. Bir yerde zulüm varsa orada o zalim kadar zulme boyun eğen de suçludur. Dolayısıyla zulme boyun eğmek haramdır. Mücadele edeceksin. Bizim önümüzde bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin evladı İmam Hüseyin gibi bir örneğimiz var. Zulme asla boyun eğmedi. Canını feda etti, en aziz kıymetlerini feda etti ama zulüm karşısında dimdik durdu, zulme boyun eğmedi. Bugün Müslümanlar da aynı şekilde İsrail ki bir avuç Yahudiden ibarettir. Allah ruhunu şad etsin merhum İmam Hümeyni diyordu ki eğer dünya Müslümanları her biri bir kova su dökse, bir kova su fazla bir şey değil. İsrail sel alıp götürür. Dolayısıyla Müslüman halklar, Müslüman halklara orada vazife düşmektedir. Onlar da nedir? Müslüman halklar e, davranışlarıyla, tavırlarıyla, tutumlarıyla yöneticilerini İsrail'e karşı, İsrail'e karşı direnme noktasına, İsrail'i tanımama noktasına getirmelidir.
Maalesef öyle değil. Şu anda mesela İslam ülkelerinin hemen hemen hepsi İsrail'i resmi bir şekilde tanımaktadır. Bir iki tane ülke dışında ki onlardan biri Suriye'ydi. Sırf İsrail'i tanı, tanımadığı için başına ne belalar getirdiler hepinizin malumudur. Değil mi? Şu anda bir İran kalmış. Onun dışında bütün mesela ülkeler, Müslüman, sözde Müslüman ülkeler İsrail'i tanımıştır ve o İsrail'i tanımanın bedeli neticesi de nedir? O Filistin'deki o toprakların asıl sahibidir. Tamamen ortadan gitmesine, ortadan kalkmasına sebep olmuştur. İşte bu günün adıdır Kudüs Günü. Bu güne sahip çıkmak gerekir. Ee, Yüce Allah'tan niyaz ediyoruz ki inşallah Müslümanlara Rabbim basiret versin, feraset versin.
Amin.
Kudüs'ün kıymetini, değerini bilsinler ve orayı özgürleştirmek için, orayı özgürleştirmek, evet yani böyle bir olmayacak bir şey değil, bir ütopya değildir.
Amin.
Gayet de olabilir. Olması da nedir? Kalmış Müslümanların himmetine, Müslümanların gayretine, Müslümanların İsrail'e karşı, Siyonizme karşı, emperyalizme karşı duruşuna, tutumuna. Allah-u Tebarek ve Teala Müslümanlara birlik ruhu inayet eylesin.
Amin.
Allah Müslümanlara basiret versin, feraset versin.
Amin.
Düşmanı görme basiretini Rabbim Müslümanlara inayet eylesin.
Amin.
Kudüs'ün özgürleştiği inşallah günü görmek ve orada bütün Müslümanlar Hanefisiyle, Hanbelisiyle, Şafiisiyle, Malikisiyle, Caferisiyle, bütün mezhep, meşrepten olan Müslümanların namaz kılacağı, bir arada omuz omuza saf tutacağı bir cumada inşallah Rabbim cümlemizi orada buluştursun.
Amin.
Allah-u Tebarek ve Teala Mevlamız, sahibimiz, Hazreti Mehdi'mizin zuhurunu acil eylesin. O Hazretin hayır dualarını ümmetin haline, halimize şamil eylesin.
Amin. Amin.
Mübarek kalbini, gönlünü bizlerden razı ve hoşnut eylesin.
Amin.
Ve ahir davana elhamdülillah.